Evet arkadaşlar, şimdi yeni videomuzda Kourend'in Easy Diary'sini yapalım ve daha sonra da Murder Mystery ile devam edelim isterseniz. Evet, şimdi Kourend ve Kebos Diary'lerden bahsedelim. Bu videoda Easy Diary'yi gerçekleştireceğim paralelde. Bunu yaparken size Diary'yi de anlatmaya çalışacağım mümkün mertebe. Bu tasklar, yani bu görevler Great Kourend ve Kebos Lowlands bölgelerinde yer alıyor. Ve bu diary'lerin her birini tamamlandığımızda bize ödül veriyor. Bu kıtaya da Zeah kıtası deniliyor. Unutmayalım arkadaşlar bunu. Şimdi burada ödül olarak da bize Rada Blessing adında bir blessing veriyor. Bunu da unutmayalım. Bu diary uzmanı da Kourend'in kalesinde bulunan kişi Alice. Bu Alice'in de hemen gösterelim yerini. Şurada Dragon Plate Body giyiyor. Bu da bir <laughs> ilginç bir şey. Bununla konuşabiliyoruz. Şimdi Diary'e geri dönelim isterseniz. Öncelikle Easy Diary için bazı gereksinimlerimiz var. Bunlardan biri herhangi bir pickaxe, kazma, herhangi bir silah, weapon, kürek, spade, 8750 altın, Tarromin Potion, unfinished şey olan, yapılmamış hali, unfinished olanı, Limpwurt Root, Fly Fishing Rod, yani bir şey, olta. Onun dışında balık tutmak için tüyler. Yetenek olarak da 25 Construction, 20 Fishing, 12 Herblore, 15 Mining ve 25 Thieving'e ihtiyacımız var. Quest olarak da Herblore olduğu için Druidic Ritual quest'ini tamamlamış olmamız gerekmekte. Şimdi isterseniz yavaş yavaş tasklara geçelim, hangi task'ın ne olduğunu. Birinci olarak Mount Karuulm madeninde bir demir cevheri çıkarmamız gerekiyor. Hemen Karuulm madeninin de nerede olduğunu görelim. Şöyle gördüğümüzde şu bölgede olduğunu görüyoruz Mount Karuulm'un. Buradan bir demir cevheri çıkarmamızı istiyor. İkinci olarak bir tane Sand Crab öldürmemiz gerekiyor. Sand Crab'lerle ilgili zaten bir video çekmiştim. Hidden ve aktif formları var hatırlarsınız. Bunlar da Hosidius sahilinde bulunuyor genelde. Şöyle gösterirsek daha rahat görmemiz için. Şöyle burada çok bulunuyor ki hakeza şu Hosidius sahilinde de çokça bulunmaktadır Sand Crab'ler. Tamam, bunu da yaptık. Ondan sonra Arceuus Library'sinde bir kitap teslim yapmak. Bunun aslında daha geniş bir mini game'i var ama bir tane yapmamız Diary için yeterli oluyor. Hosidius'ta değil, bu Arceus'ta. Arceuus Library'si, yani şu bölgeden bahsediyor. Hemen yukarıdaki bölmede. Burada bir kitap teslim diary'leri var. Bu kütüphanede çok fazla kitaplar var ve bu dört köşede masterlar var. Her bir master için o diary'yi o kitabı ona teslim etmemiz gerekiyor. Hosidius'taki fruit tezgahından, yani meyve tezgahından hırsızlık yapmamızı istiyor. Burada köpekler var, hırsızlık yapabiliriz. Ayrıca Hosidius'ta şöyle evde de var. Yani hatırlarsınız bunları da safe bir şekilde AFK'able tarzda yapabiliriz. Bunu da unutmayalım.
Daha sonra Warren'ın General Store'unu bir browse yapmamızı istiyor. Warren'da haritada şurada aşağıda Underground'da bu yeri tam olarak nerede hemen bakalım. The Warren kısmında. Bu Warren'ın yeri ise Port Piscasaurus'tu yanlış hatırlamıyorsam. Oradan giriliyor. Aynen Port Piscarilius'tan giriliyor. Şuradan The Warrens'a giriliyor ve burada da buradaki General Store'u browse etmemizi istiyor. Altıncı olarak da Port Sarim veya Port Piscarilius'tan Land's End'e tekne ile gitmemizi istiyor. Land's End'de şöyle Land's End'de aslında son kale gibi Kourend kıtasının en şeyinde güney batısında bulunan bir yer. Buraya gitmemizi istiyor aslında. Tabi burası Last End demesinin sebebi Varlamore falan yoktu eskiden, o yüzden Last End diyor. Varlamore'la ilgili de ileride içeriklerimiz olacak tabi. Şimdi buradan da devam edelim. Bunu da yaptık. Onun dışında Kourend Kalesi'ndeki altarda pray yapmamızı istiyor. Şöyle orta katta olması gerekiyor. Bu da bir diary'yi tamamlıyor. 8. olarak da Hosidius'un güney batısında Saltpeter var. Tuz madeni var. Bu tuz madeninde tuz kazmamızı istiyor. Örneğin bir tane saltpeter tuz kayası var. Bunlar spamlanıyor ve bunu kazmamızı istiyor. Bu da bir diary'nin bir parçası. Tamam, bunu da okeyledik. 9. olarak da kendi evimizi, Player Owned House'umuzu Hosidius'a taşımamızı istiyor. Bunu da 8750 coins karşılığında yapıyoruz. Daha sonra Shayzen'deki Agility kursunda bir tur atmamızı istiyor. Shayzen'deki Agility kursu da Shayzen'de zaten şöyle bir bölge. Şurada haritada şurası Shayzen, Agility kursu da burada. Burada bir tur atmamız gerekiyor. Onun dışında Lovakengj pub'ında bir Strength Potion yapmamız gerekiyor. Lovakenj'de zaten bunlardan bahsetmiştik daha önce, hatırlarsınız arkadaşlar. Lovakenj'de bu Kourend'deki şehirlerden birisi. Pardon. Şöyle Lovakenj'i açalım. Lovakenj'de şehirlerden biri, The Deeper Lode hatta ismi. Direkt şurada STR Potion yapmamız bir tane, bakın görüyoruz, Nymph Rod'la zaten Taromine bunun için istedik. Diary'nin bir parçası. Ve son olarak Farming Guild'in güneydoğusundaki Molch Nehri'nde bir trout, bir alabalık tutmamızı istiyor. River Molch'a da bakalım. River Molch da burası. Burada şu bölgede bir alabalık, trout tutmamız gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra easy diary'lerin hepsini tamamlamış olacağız. İsterseniz ödüllerden bahsedelim. Ödül dediğimiz gibi Rada's Blessing veriyor. Yani bu Kourend'deki Woodland bölgesinde günde 3 defa ücretsiz teleport. Balık tutarken %2 şansla tekte çift balık yakalama şansı, ikinci XP vermiyor. Crab Claw Isle'ya Island'da erişim maliyetinin yarıya düşürüyor. Xeric's Talisman'ın düşme oranını ikiye çıkartıyor. Fortos Dungeon'daki Eodan'dan indirimli deri işleme maliyeti, Hosidius'un mutfağında yemek pişirme ocağına erişim, Hosidius mutfağında %5 daha az yemek yakma şansı, Hosidius'taki tarla, çiçek ve ot ekim alanlarını kullanmamız ve hasat almamıza izin vermesi. Aslında bu Blessing'in çok fazla bize kattığı şeyler var diyebiliyoruz sanırım. Yani Blessing değil, Reward'un. Son olarak da tabii bir antika lamba veriyor ve 30 seviye üzerindeki tecrübe olan bir yeteneğimize 2500 XP ekstradan kazandırıyor. Bunu da yine Runecrafting ile kullanabiliriz. Hosidius'un genellikle kullanım açısından önemli bir yer olduğunu da söyleyebiliriz. Kourend ve Kebos Diary'lere giriş yapıp Easy Diary'yi de bu şekilde tamamlamış olduk. Arkadaşlar selamlar. Şimdi King's Ransom Quest yolunda bizim için önemli görev olan Murder Mystery görevini yapacağız. Bu görevin gereksinimi olarak sadece bir tane pota ihtiyacımız var. Şimdi öncelikle görev için Camelot bölgesindeki şu yukarıdaki Sinclair Mansion dedikleri yere giriyoruz. Burada tabii bir cinayet suçu işlenmiş. Bununla ilgili araştırma yapmamızı istiyor. Şöyle dedikoducu diye biri var. Burada onunla konuştuğumuz zaman aslında bize bazı şeyler söyleyecek. Görev başlatan bu değil ama bununla konuştuğumuzda da bize bazı tipsler veriyor. Bu da diyor zaten Sinclair malikanesinde bir tür karışıklık varmış. Pek şaşırtıcı değil diyor. Biz de Sinclair malikanesinin içine giriyoruz. Zaten kocaman bir yer. Ve malikanenin muhafızıyla konuşuyoruz önce. Merhabalar, burada neler oluyor diye soruyoruz. Berbat durumdayız şu anda diyor. Lord Sinclair cinayete kurban gitti ve kimin yaptığını veya neden yaptığı ile ilgili hiçbir ipucu yok. Tam anlamıyla battık diyor. Eğer bize yardımcı olursan çok memnun oluruz diyor ve cinayet gizemi Murder Mystery görevini kabul ediyoruz. Tabii ki de yardımcı olacağım diyoruz biz de hemen. Çok teşekkür ederiz diyor. Nasıl başlayabilirim yardımcı olmaya? Çevrene bak, bir şeyler araştır. Belki biri sorumludur. Sorge dediği kişi işte clue'ları araştırır ve olayı derinlemesine soruşturur diyor. Şimdi bir öncelikle malikanenin içine giriyoruz zaten. Malikanenin içine girdiğimiz zaman şöyle burada bir Frank, bir guard daha, Lucia, David gibi insanlar var. Öncelikle biz mutfağa girdik. Mutfakta smashed, yani yumruk atılmış, kırılmış bir cam var. Bunu inceliyoruz. Bunu incelediğimiz zaman bazı ipuçları bulduğumuzu görüyoruz. Burada pencerede gevşek bir çiviye bazı ipler takılmış gibi gözüktüğünü söylüyor bize. Bu ipleri alıyoruz. Criminal Thread olarak. Onun dışında burada bir tane punched pot var.
Yani bir koku olan bir tencere. Görünen o ki Lord Sinclair ölmeden önce burada bir şeyler içmiş diyoruz. Daha sonra yerde bir tane de suç işleyen hançer var. Ve kılıç, yani dagger, hançer Lord Sinclair'i öldürecek kadar sert durmuyor diyor. Şimdi biraz da araştırmalarımıza devam etmek için içeride gezmeye devam ediyoruz. Şöyle burada bir ikinci mutfak gibi bir şey var ama buraya giremiyoruz. Şöyle dışarıdan dışarı çıkalım. Dışarıdan şu odaya gireceğiz. Ve burada bir paketler var. Onları bir investigate edeceğiz. Çuvalları araştırıyoruz. Burada bir fly paper var. Yani bir kağıt var. Onu alıyoruz. Tekrar investigate ediyoruz. Evet, aldık. İki tane fly paper aldık. Şimdi tekrar araştırmaya devam ediyoruz. İçeride bir varil var. Varili araştıracağız. Araştırıyoruz. Varilin içerisinde Anna'nın necklace'ını, yani kolyesini buluyoruz. Anna burada gördüğünüz üzere. Daha sonra içeriye giriyoruz. Yine burada bir un varili var. Un varilini karıştırıyoruz. Un varilini karıştırdığımızda potumuza un dolduruyoruz. Daha sonra Criminal Dagger'ı kullanarak sanırım parmak izi çıkartmaya çalışacağız. Fly paper'ları kullanıyoruz. Burada bir parmak izi elde ettik. Şimdi diğerine de aynısını. Bu sefer necklace'a aynısını yapıp necklace'tan bir parmak izi çıkartmaya çalışıyoruz. Daha sonra bu parmak izlerine bakıp katilin parmak izini ve Anna'nın parmak izini karşılaştırıyoruz. Şimdi dışarıdaki ilk başta konuştuğumuz dedikoducu adamla tekrar konuşacağız. Konuşuyoruz. Katil üzerine araştırıyorum. Araştırma yapıyorum dedik. Katil mi? Çok şaşırmadım bu işe diyoruz. Kimin olduğunu düşünüyorsun dedim. İşte yani şüphelendiği kişilerin olduğunu söylüyor ama özellikle Poison Salesman'dan bazı haberler aldım bir geçen gün diyor. Bir tane zehir sattıklarını duydum dedi. Yani daha önce Poison satıcısından, zehir satıcısından bir şey alınmış burada. Zehir alınmış. Şimdi onu araştıracağız. Zehir tüccarıyla konuşuyoruz. Sinclair'in evindeki cinayetle ilgili konuşuyorum. Sinclair'in evinde bir cinayet mi oldu? Ne kadar korkunç. Daha 2 gün önce oradaydım ve onlar benden Patented Multipurpose, çok amaçlı bir zehir almışlardı diyor. Kim aldı diye soruyoruz. Peter Potter aldı diyor.
Peter Potter's Patented Multipurpose Potion, yani Peter Potter'a <laughs> bir gönderme var. Peter Potter'ın çok amaçlı çok zehiri işte açıkçası bu Sinclair'lere satıldı diyor. Anna, Bob, Carol, David, Elizabeth ve Frank hepsi bundan aldı diyor. Belki sana adresini şeyini falan verebilirim diyor o yapan kişinin. Bizde gerek yok tarzında diyoruz. Şimdi tekrar geri dönüp Anna ile konuşuyoruz. Gerçi yanlış yere geldik. Burası Camelot Kalesi. Şu soldan kaptıracağız. Geldik tekrar Sinclair Mansion'a, Anna ile konuşuyoruz. Araştırmaya yardım etmek için buradayım. Gerçekten mi? Peki şu ana kadar ne biliyoruz diye söylüyor. Peki geçen gün neden zehir aldın diye onu soruyoruz. Bahçıvan için aldığını söylüyor. Araştıralım bahçıvanın kompostunu. Burayı araştırdığımızda şey yazıyor yani. Kompost veya çevresel durumu ile ilgili bir şey olduğunu söylüyor. Yani kompostun kurtçuklarla dolup taştığını, biri gerçekten bununla ilgili bir şey yapmalı ve bunun da zehir kullanılmadığını görüyoruz. Şimdi gardiyanla konuşup ona bulgularımızı söylüyoruz. Kimin yaptığını biliyorum diye söylüyoruz. Bazı şeylerim var, harika, duyalım o zaman diyor. Bıçaklanarak öldürülmediğini düşünüyorum. Gerçekten mi, neden diye soruyoruz. Köpeğin havladığını duymamış. Eğer dışarıdan biri girmiş olsaydı o sorumlu olurdu diye söylüyoruz. Oraya fırlatılan bıçak ve diğer şeyler sadece gerçek cinayeti gizlemek için yapılmış diyor. Mantıklı. Peki kim bunu yaptı o zaman? Ana'ya Ana'nın ipini gösteriyoruz ona. Bu bir kanıt diyor. Daha sonra da Ana'nın komposta zehir karıştırdığını görüyoruz. Daha sonra Ana'nın fingerprint ile katilin fingerprintinin herhalde uyuştuğunu gösteriyoruz. Ve tüm şeyi sunarak katilin aslında Ana olduğunu gösteriyoruz. Ve bu sayede bu basit kek görevimiz tamamlanmış oluyor.